Değerli izleyiciler, Erzurum'un Uzundere ilçesindeyiz. Erzurum'un Uzundere ilçesinde bildiğiniz gibi bir Tortum Gölü var. Tortum Gölü'nün beslemiş olduğu işte Tortum Şelalesi. Yani Tortum Gölü zirve yapınca işte bu şelale çıldırtıyor. Biraz önce gösterdiğimiz gibi gökkuşağı oluşturuyor. Yerli ve yabancı binlerce turist geliyor. İşte o şelaleyi kameramanımız sizler için ekrana getiriyor. Bizden ayrılmayın. Hanımefendi merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehtap Coşar, Uzundereliyim. kırk sekiz santimiyle dünyanın üçüncü şelalesi olan buraya herkesi bekliyoruz. Çok güzel şelalemiz var. Herkesi buraya turistik olarak fotoğrafları çekmek için herkesi bekliyoruz.
Hanımefendi merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Sudenaz Dikici. Türkiye'nin en yüksek üçüncü şelalesine geldik. kırk üç kırk sekiz metre. Uzundere Müftülüğü bizi pikniğe getirdi. Çok teşekkür ederiz. Gelmek isteyenleri gö- görmeyi çok mutlu oluruz.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Vedat Karadağ.
Vedat Bey, nereden geldiniz?
Erzurum Aziziye'den geldim.
Nasıl, beğendiniz mi şelaleyi?
Gerçekten çok güzel. Erzurum'un e, dünyanın üçüncü büyük şelalesi. Herkesin görmesini tavsiye ederim. Çok güzel, muhteşem bir yer.
Gelsinler yani.
Evet, tabii mutlaka gelsinler.
Hanımefendi merhaba.
Merhabalar, tam gezilecek, tam gezilecek, görülecek bir mevsim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İlkbaharda tavsiye ediyorum. Şelale coşmuş durumda. Herkesi bekliyoruz Erzurum'a.
Değil mi? İyice çıldırtmış yani.
Evet, çok güzel. Tortum'a bekliyoruz herkesi.
Çok teşekkür ediyorum.
Beyefendi sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Mahsun Ahmetoğlu. Ee, Kars Arpaçay ilçesinde öğretmenlik yapıyorum. Özel eğitim öğretmeniyim. Sırf bu şelaleyi görmek için geldim buraya. Sosyal medyada da görmüştüm zaten daha önceden. İşte dünyanın en büyük üçüncü şelalesi olarak anılıyor burası. Ya çok güzel, efsane bir manzara var. Mutlaka herkesin, Türkiye'nin neresinden olursa olsun, insanlar mutlaka burayı görsünler. Harika bir manzarası var. Ayrıca şu sol tarafta da böyle ayrı bir gökkuşağı manzarası oluyor mutlaka ışık kırıldığı için. Bekliyoruz. Biz buraya geldik. Sosyal medyadan gözüktüğünden gerçekten daha güzel bir yer burası.
Beyefendi merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Hayri Varol ben.
Efendim nereden geldiniz?
Tekirdağ'dan geldim, Çerkezköy'den geldim.
Tekirdağ'dan şelaleyi görmek için mi geldiniz?
Ben Erzurum'u ziyarete geldim. Oradan da e, burasını daha önceden de görmüştüm. Beğendiğimiz, sevdiğimiz bir yerdi. Şu an tabii daha da gelişmiş, daha da etrafına e, hizmetler de yapılmış, güzelleştirilmiş, turizme sunulmuş. E, bunu bir defa daha görmek istedim. Eğer bir defa daha Erzurum'a gelirsem yine bir kez daha bu ortamı, bu şelaleyi görmek isterim.
Gelmek isteyenlere ne tür mesajın olur?
E, şöyle bir şey, e, ülkemizi buna benzer çok daha e, değerleri var. Önemli mekanları var. Bunları e, görmemiz gerekiyor. Gezmemiz gerekiyor. E, bunların başlıcalarından biri de şüphesiz ki Tortum Şelalesi'dir. Tortum Şelalesi'nin e, Türkiye'yi gezip görmek isteyen, bunu alışkanlık edinmiş insanlar için e, başta görülmesi gereken yerlerden biri diyebilirim Tortum Şelalesi.
Efendim merhaba.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım İbrahim Yılmaz. Uzundere'de çalışıyorum. Orada ikamet ediyorum. Hoş geldiniz buralara bu arada. Gördüğünüz manzara Tortum Şelalesi. Uzundere sınırları içerisinde bulunmaktadır. kırk sekiz metre yüksekliğiyle ve açıklığı en geniş olmak suretiyle dünyanın üçüncü en büyük şelalesidir. Yani yükseklik bakımından ziyade açıklık bakımından dünyanın en yüksek olup, yani açıklığı en yüksek ve kırk sekiz metrekare metreyle dünyanın en yüksek şelalesi üçüncü. Türkiye'den ve dünyadan birçok turist yaz tatilinde özellikle suların coşkun aktığı zamanlarda bu şelaleyi ziyarete geliyorlar. Ee, biz de her yıl buraya gelip geziyoruz. Yani her yıl ben geziyorum burayı ve her yıl yine gelmek istiyorum. Çünkü muazzam bir manzara, ülkemizin en güzel e, manzaralarından biri. Türkiye'mizde bizi izleyen herkesi bu manzarayı burada görmeye davet ediyorum açıkçası.
Beyefendi merhaba.
Merhaba, merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Yusufeli Çeltikçi Köyü'nden Hüseyin Demirel.
Hüseyin Bey, nereden geldiniz buraya?
Ben şu anda Erzurum'dan geliyorum.
Hem de tulumunu kaptın geldin.
Evet, kaptım geldim. Yusufeli'ne gidiyorum. Dedim bir şelalede bir hatıra bırakalım.
Nasıl buldunuz bu şelalenin şu anki durumunu?
Bu sene gerçekten coşmuş yani, helal olsun. Geçen yıl da gelmiştim, geçen yıl böyle değildi.
Çıldırtmış yani.
Gerçekten. Çok güzel.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Beyefendi merhaba.
Merhaba merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Yusufeli Çeltikçi köyünden Hüseyin Demirel.
Hüseyin Bey, nereden geldiniz buraya?
Ben şu anda Erzurum'dan geliyorum.
Hem de tulumunu kaptın geldin.
Evet, kaptım geldim. Yusufeli'ne gidiyorum. Dedim bir şelalede bir hatıra bırakalım.
Nasıl buldunuz bu şelalenin şu anki durumunu?
Bu sene gerçekten coşmuş yani, helal olsun. Geçen yıl da gelmiştim, geçen yıl böyle değildi.
Çıldırtmış yani.
Gerçekten. Çok güzel.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim merhaba.
Merhabalar efendim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Serhat Kısa.
Ne yapıyorsun şu anda burada?
Hacı. Vallahi şelaleyi görmeye geldik. Çok güzel bir ortam var. Gerçekten tarihi bir yer gibi. Yani her yıl gelmeye çalışıyorum tabii ama gelemiyoruz ama çok güzel bir yer.
Gelir misin her yıl?
Bundan sonra da hep geleceğiz inşallah.
Çok güzel diyorsun. Efendim siz ne söyleyeceksiniz?
Vallahi ben de aynısını söylüyorum. Başka bir diyeceğim yok. Çok güzel şelale. Ee, diyebilirim ki Türkiye'nin en büyük şelalelerinden birisidir. Herkesi davet ediyorum buraya.
Efendim merhaba.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım İbrahim Yılmaz. Uzundere'de çalışıyorum. Orada ikamet ediyorum. Hoş geldiniz buralara bu arada. Gördüğünüz manzara Tortum Şelalesi. Uzundere sınırları içerisinde bulunmaktadır. kırk sekiz metre yüksekliğiyle ve açıklığı en geniş olmak suretiyle dünyanın üçüncü en büyük şelalesidir. Yani yükseklik bakımından ziyade açıklık bakımından dünyanın en yüksek olup, yani açıklığı en yüksek ve kırk sekiz metrekare metreyle dünyanın en yüksek şelalesi üçüncü. Türkiye'den ve dünyadan birçok turist yaz tatilinde özellikle suların coşkun aktığı zamanlarda bu şelaleyi ziyarete geliyorlar. Ee, biz de her yıl buraya gelip geziyoruz. Yani her yıl ben geziyorum burayı ve her yıl yine gelmek istiyorum. Çünkü muazzam bir manzara. Ülkemizin en güzel e, manzaralarından biri. Türkiye'mizde bizi izleyen herkesi bu manzarayı burada görmeye davet ediyorum açıkçası.
Beyefendi sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Mahsun Ahmetoğlu. Ee, Kars Arpaçay ilçesinde öğretmenlik yapıyorum. Özel eğitim öğretmeniyim. Sırf bu şelaleyi görmek için geldim buraya. Sosyal medyada da görmüştüm zaten daha önceden. İşte dünyanın en büyük üçüncü şelalesi olarak anılıyor burası. Ya çok güzel, efsane bir manzara var. Mutlaka herkesin, Türkiye'nin neresinden olursa olsun, insanlar mutlaka burayı görsünler. Harika bir manzarası var. Ayrıca şu sol tarafta da böyle ayrı bir gökkuşağı manzarası oluyor mutlaka ışık kırıldığı için. Bekliyoruz. Biz buraya geldik. Sosyal medyadan gözüktüğünden gerçekten daha güzel bir yer burası.
Ha, şelale ne kadar güzel.
Beyefendi merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Hayri Varol ben.
Efendim nereden geldiniz?
Tekirdağ'dan geldim, Çerkezköy'den geldim.
Tekirdağ'dan şelaleyi görmek için mi geldiniz?
Ben Erzurum'u ziyarete geldim. Oradan da e, burasını daha önceden de görmüştüm. Beğendiğimiz, sevdiğimiz bir yerdi. Şu an tabii daha da gelişmiş, daha da etrafına e, hizmetler de yapılmış, güzelleştirilmiş, turizme sunulmuş. E, bunu bir defa daha görmek istedim. Eğer bir defa daha Erzurum'a gelirsem yine bir kez daha bu ortamı, bu şelaleyi görmek isterim.
Gelmek isteyenlere ne tür mesajın olur?
E, şöyle bir şey, e, ülkemizi buna benzer çok daha e, değerleri var. Önemli mekanları var. Bunları e, görmemiz gerekiyor. Gezmemiz gerekiyor. E, bunların başlıcalarından biri de şüphesiz ki Tortum Şelalesi'dir. Tortum Şelalesi'nin e, Türkiye'yi gezip görmek isteyen, bunu alışkanlık edinmiş insanlar için e, başta görülmesi gereken yerlerden biri diyebilirim Tortum Şelalesi.
Hanımefendi merhaba.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehtap Uzundereliyim. Burası dünyanın üçüncü şelalesi kırk sekiz santimiyle. Tüm turistlerimizi bu şelalemize bekliyoruz.
Hanımefendi merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehtap Göçer Uzundereliyim. kırk sekiz santimiyle dünyanın üçüncü şelalesi olan buraya herkesi bekliyoruz. Çok güzel şelalemiz var. Herkesi buraya turistik olarak fotoğrafları çekmek için herkesi bekliyoruz.
Hanımefendi merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Sudenaz Dikici. Türkiye'nin en yüksek üçüncü şelalesine geldik. kırk üç kırk sekiz metre. Uzundere Müftülüğü bizi pikniğe getirdi. Çok teşekkür ederiz. Gelmek isteyenleri gö- görmeye çok mutlu oluruz.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Değerli izleyiciler, Erzurum'un Uzundere ilçesindeyiz. Erzurum'un Uzundere ilçesinde bildiğiniz gibi bir Tortum Gölü var. Tortum Gölü'nün beslemiş olduğu işte Tortum Şelalesi. Yani Tortum Gölü zirve yapınca işte bu şelale çıldırtıyor. Biraz önce gösterdiğimiz gibi gökkuşağı oluşturuyor. Yerli ve yabancı binlerce turist geliyor. İşte o şelaleyi kameramanımız sizler için ekrana getiriyor. Bizden ayrılmayın.
Değerli izleyiciler, Erzurum'un Uzundere ilçesindeyiz. Erzurum'un Uzundere ilçesinde dünyanın en yüksek şelalesi burası. Yani kırk sekiz metre ile dünyanın üçüncü yüksek şelalesini sizler için ekrana getireceğiz. Buraya yerli ve yabancı binlerce turist geliyor. Bugün onları, onlarla sohbet edeceğiz, onları konuşturacağız sizler için. Bizden ayrılmayın. Kameramanımız şimdi o şelaleyi sizler için ekrana getiriyor. Efendim merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Vedat Karadağ.
Vedat Bey, nereden geldiniz?
Erzurum Aziziye'den geldim.
Nasıl, beğendiniz mi şelaleyi?
Gerçekten çok güzel. Erzurum'un e, dünyanın üçüncü büyük şelalesi. Herkesin görmesini tavsiye ederim. Çok güzel, muhteşem bir yer.
Gelsinler yani.
Evet, tabii mutlaka gelsinler.
Hanımefendi merhaba.
Merhabalar. Tam gezilecek, tam gezilecek, görülecek bir mevsim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İlkbaharda tavsiye ediyorum. Şelale coşmuş durumda. Herkesi bekliyoruz Erzurum'a.
Değil mi? İyice çıldırtmış yani.
Evet. Çok güzel. Tortum'a bekliyoruz herkesi.
Çok teşekkür ediyorum.
Elini bırakma.
Anne.